Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber animasyon vs YouTube izleyeceğiz arkadaşlar. Bundan daha öncesinde animasyon vs ee, böyle bir şeyler izlemiştik. Ne izlemiştik ya? Heh, bundan önce arkadaşlar bir de animasyon vs Minecraft izlemiştik. Ee, bunun gibi şimdi de animasyon vs YouTube çıktı. Onu izleyeceğiz. Bu da gerçekten on numara olmuş. Bunu da arkadaşlar izleyerek yorumlayacağız. Böyle tepkimizi vereceğiz. Bence süper. Ee, bu tarz videolar arkadaşlar daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Şimdi o zaman videomuza geçelim ve diğer videolarımdan da haberdar olmak için kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmuyorsunuz. Ee, şimdilik o zaman hadi videoyu izleyelim. Evet. YouTube. Video iki. Channel bir. Ses açık. Videonun orijinali de arkadaşlar bu arada açıklama kısmından gidebilirsiniz. Oh, yükleniyor.
Charlie.
Oh, Jelly.
Charlie bit me.
Hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar videoları?
Whoa, that's a full rainbow.
<laughs> YouTube'un efsane videolarını açıyor. YouTube'un en çok izlenen, YouTube'un en çok tıklanan videoları.
Of dance.
Çok iyi ya. YouTube'un içine girdiler. Bak karıştırıyor.
This is how I double my money. Might be illegal.
What happens when you leave a burrito out for two months? Let's talk about that.
Ne yapacaklar acaba? Video açıp duruyor. <laughs> O izliyor, o da değiştiriyor. Değiştir değiştir diyor. Oh, PewDiePie. Aa, reklam girdi.
Try We Suck Vacuums today, because we suck more than any of our competitors.
Reklamı geçe tıkla dedi, kendi adam tıklıyor. Süper ya.
Hey, how's it going, bros? My name is Pewd.
PewDiePie.
What?
PewDiePie.
What do you want? Stop.
Hey PewDiePie.
I'm doing my intro.
Fazla konuşmayayım arkadaşlar. Video izleyelim. Çu çu çu. <laughs> Reklamı kapattı. Şimdi bunların içine mi gireceğiniz? Ne yapacaksınız lan? Ana dondu. Aha. <laughs> Ama Türk mantığı bak tam. Vurunca düzelir. Vur, itekle itekle şöyle çalkala bir. Dizine vur, dizine böyle kumanda sanki.
Bozdun lan, bozdun. Oha. Oha, dönme işareti yüz ifadesi aldı. Allah Allah diyor. Allah Allah diyor. Oha. Like ve dislike butonları elleri oldu. Aha bittiniz lan. Gelin lan buraya diyor. Çak çak. Hate be, bizimkiler de fena. Oha, treni çarptırdı videodaki. Videonun içine soktu onları. Oha. Abi çok iyi. Durdurdu. Allah, ikisi de gitti. Oha, trafik videosu açtı. Trafikten trafiğe. Yuh. Abi çok iyi lan. <laughs> Aha, aha bittin lan şimdi. Adam ol kardeş bak. Aha. Hadi lan, yapabilirsiniz. Anam suyun içine mi atacak şimdi? Aha. Suyun içine attı vallahi. Oha, dışarı attı lan. Abi çok iyi ya. Tamam. Hadi. Aha. Elin tekini kırdılar. Bir tane eli kaldı. Aha, full screen yapacak. Aha anam. Güzel dayak yediler ha.
Baby born will die before the sin chocolate rain. The school books say it can't be here again, chocolate rain.
<laughs> Allah Allah. Abi yapan adama cidden helal olsun.
Everything you need to know about life, you can learn from vacuuming.
Çok iyi yapıyor ya. Aha, süpürge mi çekecek acaba bunları?
Introducing DragVacs, because life is a drag.
Ha, kendisi tıklıyor. <laughs> Reklamı geçiyor.
A fantastic Tuesday. Welcome back to the Philip DeFranco Show, and let's just jump into it.
Oha.
And the first thing we're going to talk about today, one of the most requested stories of the past few days, and that is, when is it too far?
Mahvetti eliyle.
Hey, Apple, can you spit seeds?
Tokatladı.
What? Like this. Ow! <laughs> What the heck is wrong with you?
Ow. Reklamı kapatın lan.
I'm an orange. Don't ever do that to a tomato.
Oha.
Çocuk ne yapıyor lan? Aha hadi o elde. Aha o elinde aldılar. Şimdi sağ kaldı sadece suratı. Tam ekrandan çık hadi. Hadi. Oha. Oha. Uf. Yok artık. Evet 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 evet. Hadi lan ya. Tam yapmıştı. Bildiğin kilitlediler lan oraya. Yok artık, yeni el yaptı. Oha, full screen butonunu aldı. Ne oluyor lan? Butonu da aldı, tıklayamıyorlardı şimdi. Geri geçti, başka başka video.
Good morning. Current me is actually on vacation, so this video is being made by five days ago me. I hope it has been a calm and peaceful five days.
Yapamıyorlar. Acaba nasıl bitecek çok merak ediyorum. Of be.
Boom! Hey guys, it's Flula Borg. How are you?
Uf.
I'm
İyi yumruk yedi ha. Başı alıp duruyor.
Hey guys, it's Flula Borg. How are you?
<laughs> Ne olacak acaba? Ay ne oldu lan? Oha. Oha. Mahvettiler ya. Ne yapıyorlar? Tam yakalamıştı. Aha kapattı hepsini. Aha. Hadi lan. Lan geri çıkarıyor ya. Aynen. Onları kapatırsa eğer gidecek. Ve gitti. Efsane, süper. Onu çok iyi akıl ettiler. Notları kapattı otomatikmen.
Ne oluyor lan? Hadi. Oha, yok artık.
Hey, Michael here. This appears.
Abi şaka gibi ya.
This appears blue.
I've seen people beat this, but I can't even get back on my own.
Bir yakalayamadılar.
Welcome to Minecraft.
Hadi yakala ya.
Uh, really, Flappy Flooper, I think uh, you and I are getting together.
Yine PewDiePie'nin videosuna geldi. Flappy Bird.
I
Ulan şu Flappy Bird bir ara ne efsaneydi ya. Aklıma o geldi bak görünce. Aha aldı vallahi full screen'ı. Tamam. Oh. Süper. Kendine sabitledi resmen. Oha. Kendini büyüttü. Oha oha oha. Oha. Videoları mahvetti lan. Videoları kırdı resmen. Evet. Paramparça ediyordu. Hiç acımıyordu. YouTube'u mahvetmişti. Anam yeniden yükleye tıkladı. Ulan sıfırladı resmen her şeyi. Abi yok böyle bir şey. Sıfırladı ya. <laughs> Müzik açtı oynuyor. Abi ya tüh. Hadi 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 hadi. Kopacak kırıldı ha. Şimdi ne olacak? E kendisi yenile tuşuna tıklasın. Ha sinirlenmiş bak, ateş açıyor.
I'm Quite.
Feeling.
Angry.
Right. Now.
Hey there.
You.
Little
Stick figures. It's time for
you to die.
Okay.
Tıkladı. E gitti şimdi. E bu kadar işte. Kapatsanıza direkt hatta YouTube'u. E bu kadar basit yani. Ne oluyor lan? Kendini yüklüyor. Sıkıştı. Ha, yayınladı. Aha. Geri döndüler yalnız ha. Hadi lan. Hadi lan. Şimdi o kocaman olacak büyük ihtimal videoda olduğu için. Hop. Evet. Lan tıklayamadı. Hadi lan. Tıkladı. İşte. Ne oldu, vuramıyor ona. Ekranı yırttı. Bye bye. İçini bitirdiler. YouTube'u patlattılar lan. Hadi lan kendinize gelin oğlum. İyileşin hadi. Yapabilirsiniz. Çak. İşte bu kadar. Efsane ya. Bakalım sonra ne olacak? Başkaları geldi. Diyorlar ne yaptınız lan burada? Onlar film izlemeye gelmişti. Mısırlar almış. YouTube izleyecekler ne güzel. Ama burada neler yaşanmış. Kardeş ben gittim diyor. Oha yeniledi. Abi.
Kaçtılar. <laughs> Yinelediler ekranı ya. Onlar o kadar uğraşmıştı ya. Ha, ama bunlara bir şey olmadı. Gayet güzel izliyorlar. Bakalım gelecek mi bunlara da? Aha dondu. Aha dondu. Bundan sonrası da artık yine aynı şekilde. Ee, bu arada arkadaşlar Alan Becker'a çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir e, animasyonlar yapıyor. Çok güzel animasyonu bu da. Ee, bundan sonrasında da aynı şeyleri bu ihtimal bunlara yapacak. O yüzden diğer ikisi kaçtı. Biliyorlar çünkü olacakları. Umarım arkadaşlar videoyu sevmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.